Devamlı böyle ara sıra oynuyorum çünkü ilgili kitapları bir araya toplamaya çalışıyorum. O bakımdan oldukça zor. Şimdi mesela Erasmus'ları oraya yığdım. Kıyı köşe olduğu için de böyle bir Erasmus heykelciği önünde. Ondan sonra mesela bir bölüm var. Bu tabi dar gelmeye başladı. Mughal India dedikleri, yani Baburi Hindistan. Ondan sonra mesela burada tabii hiç yeri yok ama görünüyor. Bu Orta Çağ Avrupa'sı ile ilgili bir şey. İçinde bizim tarihte artık yer alıyor. Yani Avrupa tarihleri anladılar. Doğu tarihini içeri koymadan iş yapılamayacağını çıkardılar. Çok manueller var başvuracağımız. Onları burada tutuyorum. Yani Rusya tarihiyle ilgili olanlar falan. Onlara bakmak lazım. Şurada da var. Çok enteresan biliyorsunuz. Bizim edebiyat tarihleri içinde bir tanesi de Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali'nin. Şimdi şurada gördükleriniz daha çok eski lügatlar. Bunlar Cevdet Paşa. Yani böyle müracaat edilecek şeyler burada. Üstünde de Şemseddin Sami'nin ansiklopedisi. O orijinal bir ansiklopedidir. Burası benim güya çalışma odam. Tabii her bir şey yazdığım zaman ya burayı tasfiye ediyorum ya da gidip şeye başvuruyorum. Mutfaktaki masaya. Gördüğünüz gibi orada daha güzel olabiliyor. Çalışmak için geçti. Bu mutfak tabii kullanılmıyor. Mutfakta hiçbir şey yapılmıyor. Çünkü sadece çay pişiriyor. Yemek pek yapılmaz orada.
Bu da böyle bir umumi müracaat. Bak mesela Bülow tarihi var, hatıratı. Bu odada da yine böyle ilgili şeylerin bazıları bir arada. Şu mesela benim hukuk tarihi kitaplarım. Bunun gibi bir büyüğü yandı Galatasaray'da. Yani o 5000 kitaplıktı. Evet, bunlar şey... daha ziyade işte böyle gidiyor, görüyorsunuz. Edebiyat tarihi, ortaçağ. Şu kısım bir son yazdığım kitapla ilgili şeyleri yığdım. Bunlar şimdi tasnifli olarak geliyor. Onları bir araya alıyoruz. Burada da gene o yaptığım yeni araştırmayla ilgili olanlar var. Yani benim Roma tarihiyle ilgili kitaplarım her zaman çok oluyor. İster istemez ilgili konularda onları bağlıyorum birbirine. Muasır Roma tarihlerinin en güzellerinden bir tanesinde biliyorsunuz. İsrail'de çıkardılar. Yani orası böyle her tür tarihçiliğin çok yoğunlaştığı bir yer. Bunu açalım bakalım ne var. Aa, bu kitaplar, bunlar benimkiler. Verin bakalım şimdi. Hadi verin bunları, asalım bir yere koyalım. Gel içeri, sen onu oradan çekelim getir. Onu boşalttık böyle. Şu mesela benim en uzun yüzyılı, tamam mı?
El Hilafetül Osmaniye 19. yüzyılın tarihi gibi bir manayla çevirdiler Arapçaya. Bu Suriye'de basıldı. Yani Abdülkadir Abdülhay galiba çeviren. Ve bu maalesef bugün ne yayın evinden ne naşirden haberimiz var. Belki de bu Şam'da basılan kitap matbaa da gitti. Sahibi de ne oldu bilmiyoruz. Feci bir deprem o ülkede. Çok hazin bir şey. Yani bunu gördüğüm zaman Arapçaya çevrildiği için, okunduğu için sevineyim mi yoksa içime hüzün mü basıyor bilemiyorum. Çok hazin bir durum tabii ki. Çok hazin. Bunu yapanlar Boğaziçi'nin Amerikalı hocaları çevirenler. Bu Bilgi Üniversitesi'nde Fahri Aral'ın çıkardığı seriler. Yani iyi bir yayıncı tabii ki. Ivo Andrić milliyetçi bir yazar ama Nobel aldı biliyorsunuz bu tip tarihi romanla. Yani hak eder. Yani aldığı ödülü hak eden bir yazardır. Siz geldiniz diye bir kutu boşaldı. <laughs> Şimdi bak bakalım ne olacak. Yerleştiriyoruz böyle gidiyor. Bir koli boşaldı. Bunlar değil. Ben bunun hepsini okuduydum bu 11 cildi.
Vay be.
Çok bilgi verdi bana. Geri kalan 2, 4, 6, o 5 tane var. 5 tane daha çıkınca uzun zamandır aradığım şeyi buldum. Kutularda kaldı çünkü. Şimdi aşağı kata iniyoruz değil mi? Orada bir benim şeyim vardı. İlk numunelerden biri glagolitik yazıyla. Oradaki kiliselerin şeysi, kitabesidir. Bu mesela glagolitik dediğimiz yazıyla alınan ilk kitabı, onun örneği. Fatih Eminönü, Üsküdar, Sonra Beyoğlu camileri çıktı. Ve hatta Eyüp bölgesi galiba olabilir. Ama ben Üsküdar'ı biliyorum ki çok muhteşem çıkardılar. Beyoğlu da çıktı. Demek ki 4 tane. <laughs> Yani çünkü 3 meşhurdur. 3 artı 1 olması lazım. 3 artı 2 oldu. Eski şey yapısı değişti İstanbul'un. Ona göre çıktı. Şöyle koyuyoruz görünsün diye. Bu mesela bak arıyordum, burada çıktı. Sovyetler Birliği'nden sonra Pushkin Müzesi'nin bodrumunda modern sanatın bütün eserleri bulundu. Çünkü Şçukin vardı. Eski Çarlık'tan kalma bir kapitalist ve sanat düşkünü yeni rejime devam etti. Gitti mesela Matisse'i falan satın almaya devam etti. İlk zamanda komünist iktidar son derece avantgardtı, yani eski dünyanın avantgardı. Bunları yığdılar. Şimdi Pushkin Müzesi'nin bodrumu dolu böyle eserlerle. Stalin devrinde bunları şey yapmışlar. Çekinmişler ortaya koymaya. Bu çalışmak için rehber mesela Tietze'nin çıkardığı Türkolojisi Anzeiger. Bunda ben de çalıştım Türkiye'den. Bunlar. Bu mesela antika bir kitabın fotokopileri Fallmerayer. Ünlü Bizantinist, hatta kurucusu oldu. Böyle şeyleri koyuyoruz. Hadi gidelim artık.